Merhaba gençler, üç dört beş T Y T Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, üslü sayıların artık Ö S Y M tadındaki dördüncü testindeyiz. Sayfa yüz kırk dörtte birinci soruyla başlayalım çöz-, soru çözmeye. Hemen birinci soru ne diyor? YouTube'da yayınlanan bir video ilk gün üç bin iki yüz kez izlenmiştir. Sonraki her gün izlenme sayısı bir öncekinin iki katına çıktığına göre izlenme sayısının üç yüz yirmi üzeri iki olması için ilk günden sonra kaç gün geçmelidir? İlk gün ne kadarmış? Şunu kalemimize alalım. üç bin iki yüz mü? Sonra hep iki kata çıkıyor. Şöyle iki, şöyle iki, şöyle iki kata çıkıyor. Burası iki. Peki bize ne soruyor? Bunun sonucu kaç çıkacakmış? üç yüz yirmi üzeri iki. üç yüz yirmi üzeri iki, üç yüz yirmi çarpı üç yüz yirmi mi olur? Burada dikkat et. ikinin kaç kere kullanıldığını soruyor aslında. Çünkü her gün kaç gün izlenmesi aslında ikiyi kaç kere kullandığını gösterir. Peki nasıl yapacağız biz bunu? Şöyle yapabilirim. Şu sıfır, şu sıfırı götürse, şu üç yüz yirmi, şu üç yüz yirmiyi götürse. Buna da x desem kaç kere olduğunu bilmiyorum ya. iki üzeri x'e ne kalır? Şurada sadece bir otuz iki mi kalır? iki üzeri x dediğim ifade otuz iki olur. ikinin hangi kuvveti otuz ikidir? Tabii ki beşinci kuvvettir. Demek ki bu ne olması lazımmış? İlk günden sonra beş gün geçerse üç yüz yirminin karesi kadar izlenmiş olur. Evet, geçeyim mi bunu? Geçiyorum. Birinci soru hallettik. iki. Şekil, şekil birde ağırlığı altı üzeri altı gram olan dikdörtgen prizma biçimindeki mermer önce şekil ikideki gibi iki eş parçaya ayrılıyor. Birinci parça A isimli iki eş parça, ikinci parça B isimli üç parça ayrılıyor. Bir tane A ve bir tane B. Şimdi A'yı bulmak için dikkat et. Önce şu altı üzeri A için yazayım şurada. A için. Önce altı üzeri altıyı kaça bölüyorum? ikiye bölüyorum. Peki o böldüğümü de kaça bölüyorum burada? Tekrar ikiye bölüyorum. Bu bir tane A'ya gel-, gelmiş olur. Bunda bir sıkıntı var mı? Buradan A ne çıkacak? altı üzeri altı bölü dört çıkacak. A bu çıkıyor. Peki benzer şekilde B'yi düşünecek olsam B'yi nasıl yapacağım? B için. Önce dikkat et. altı üzeri altı mı? Kaç parça bölüyorum? Önce iki parça bölüyorum. Sonra böldüğüm parçada kaça bölüyorum? üçe bölüyorum. Bu B çıkıyor. B'nin bir tanesi. O zaman B buradan ne çıkıyor? altı üzeri altı. E, dikkat et. Şunun altında gizli bir var. Hatta şunu da şöyle yazsam daha iyi olurdu. Bak ilk kısmı şöyle yaptım. altı üzeri altı bölü iki çarpı bir bölü iki. Aşağıdaki kesir ters çevirip çarptım. O yüzden altı üzeri altı bölü dört çıktı. E bunu da aynı şekilde düşüneceğim. altı üzeri altı bölü iki çarpı bir bölü üç yaparsam bu da altı üzeri altı bölü altı olur. Şimdi bana ne diyor? Bu ikisinin, şu ikisini görüyor musun? Toplam ağırlığını soruyor. Peki yani A artı B'yi soruyor. O zaman altı üzeri dört, altı üzeri dört nerede geldi? Şöyle hemen şöyle geri gelelim.
Şöyle geri gelelim bir tane. Tamam. altı üzeri altı bölü dört artı altı üzeri altı bölü altının ne olduğunu soruyor. E bunlar nasıl yapabiliriz? İşlemleri yapalım bakalım. Gel şunu üç ile çarp. Şunu da kaç? iki ile çarp. Çarparsan burası üç tane altı üzeri altı bölü on iki çıkar. Burası iki tane altı üzeri altı bölü on iki mi çıkar? Toplarsan burası beş tane altı üzeri altı mı çıkıyor? Bölü on iki çıktı. Tamam, ben bunun cevabını buldum ama bunu biraz şıklara benzetmem lazım. Nasıl benzeteyim? beş çarpı altı üzeri altı demek şu demek midir? altının karesi çarpı altı üzeri dört diye ayırabilir miyim? Ayırdım gitti. altının karesi beş çarpı otuz altı çarpı altı üzeri dört bölü on iki diyebilir miyim? E bunu da dedik. Nereye doğru gidiyoruz bakalım bu soruda. on ikiye böldüm bir, on ikiye böldüm üç. üç kere beş burada ne çıkacak? on beş çarpı altı üzeri dört çıkması lazım. Evet, böyle bir cevap var mı? Bakıyorum A şıkkında var. Dolayısıyla ikinci sorunun cevabı ne çıkıyormuş? A şıkkı. Geçeyim mi? Geçtim. üç. Şekildeki kare biçimli bir kağıdın bir köşesine bir fotoğraf, kalan kısmında ise eş kareler getirerek oluşturulmuş bulmacanın bir kısmı ve oluşan uzunlukların değerleri göstermiştir. Bulmacanın tamamının alanı köşesine gösteren fotoğrafın alanının en kare katına eşit olduğuna göre bulmacanın üzerinde küçük kareden kaç tane vardır? Şimdi bakalım nasıl bulacağız biz şu küçük kare sayısını. Önce dikkat et, bunlar kare miymiş şunlar? Kare dediğinden dolayı ben ne anladım? Ben şunu anladım. iki üzeri n sekiz üzeri n eksi iki eşitmiş. Yani uzunlukların ikisi de birbirine eşit olması lazım. Peki bunu yazdıktan sonra burada ne yapabilirim? Bu iki üzeri n mi? sekiz üzeri n eksi iki. Şöyle yazabilir miyim? iki üzeri üçün n eksi ikisi diyebilir miyim? iki üzeri n ne çıkacak? Burası iki üzeri üç n eksi altı çıkar. Üslü denklemlerde tabanlar aynıysa üstler de eşittir. N eşittir üç n eksi altı mı çıkar? iki n buradan altı çıkar. N kaç çıkar? N üç çıkar yanlış yapmıyorsam. E, N üç çıkıyormuş. E, N üç ise burası kaç çıkar? sekiz mi çıkar? O zaman şuranın bir kenarı kaç çıkıyormuş? Hop bakıyorum yirmi dört. Şurası kaç çıkar? Burası da yirmi dört çıkar. Peki ne diyor? Bulmacanın tamamının alanı köşesine gösteren fotoğrafın alanı n kare. Bu alan kaç? yirmi dört çarpı yirmi dörtmüş şu alan. Bu alan yirmi dört çarpı yirmi dörttür. E tüm alan bunun kaç katıymış? dokuz katıymış. E dışarıda kalan alan ne olacak? Şu dışarıdaki şunlara bak, dikkat şu kareyle. E, bunun dokuz katı ya. Bir tanesi buradaysa geriye sekiz tane kalır. Hatta şöyle düşünebiliriz. Tüm alan şuraya yazayım dur. Daha şöyle yazsam sanki daha akıllı kalır.
Tüm alan nedir? Tüm alan. Şimdi yirmi dört çarpı yirmi dördün en kare katı diyor ya, dokuz katı olacaktır. Tüm alan budur. E şu dışarıdaki alana göre mi? Bak şunları, şunlar. Bunlar için ne yapmam lazım? E, dikdörtgen çıkartmam lazım. yirmi dört çarpı yirmi dördü çıkartmam lazım. E, tüm alandan e, şey çıkarttık mı neyi bulmuş oluruz? Şu kareli. Peki bu karenin bir tanesi alanı nedir? Bu karenin bir tanesi alanı sekiz çarpı sekiz midir? Çünkü buralar sekiz sekiz. Kaç tane kare olduğunu soruyor. O zaman ne yapman lazım? E, tüm alanı küçük karenin alanını bulursan kaç tane kare kullandığını bulmuş olsun. Bu arada buranın cevabı ne çıkacak? sekiz çarpı yirmi dört çarpı yirmi dört mü? Tamam, ben bunu buldum. Hatta şu tüm alanı şimdi şurayı da sileyim. Artık tüm alandan çıktı bu artık. Tamam. E, dikkat et. Şu ne? Şu. Şu. Bu küçük. Küçük karelerin alanları toplamı. Evet, bunun ne olduğunu anlamamız lazım. Yoksa soruda tıkanırız. Peki sekiz çarpı yirmi dört çarpı yirmi dördü bir tane küçük karenin alanına bölersem, yani sekiz çarpı sekize bölersem neyi bulmuş olurum? Kaç tane küçük kare kullandığımı bulmuş olurum. E bölelim bakalım. sekize böldüm bir, sekize böldüm gitti. sekize böldüm bir, sekize böldüm üç. O zaman buradan cevabımız üç çarpı yirmi dört. Buradan ne anladım? yetmiş iki tane küçük kare kullanmam gerektiğini anladım. Buradan cevabımız D şıkkı yetmiş iki çıkıyormuş. Evet, umarım anlamışsındır. Güzel bir soru. Ee, tam böyle ÖSYM'de çıkabilecek tarzda bir soru. Geçeyim mi? Geçtim. Şimdi bu ne diyor soruya bakalım. Hepsini ayrı ayrı şu formüle göre yapmam lazım. Formül ne diyor? Önce A'yı yaz, X Y'yi üzerine yaz. Sonra X Y'yi tabana yaz, A'yı yukarı yaz. A ortadaki değil mi? Örnek de vermiş şurada. Mesela K'yı yapmak istesem. Şimdi neymiş o? üç, şurası dört, şurası beş. Önce ne yapıyorum? üçü yazıyorum. Şunları toplayayım, üzerine yazıyorum. dört artı beş. Sonra toplamları altına yazıyorum. Üzerine üç yazıyorum. Tamam. Burası ne çıktı? üç üzeri dokuz çıktı. Burası dokuz üzeri üç mü çıktı? dokuzu üçe benzetelim. üç üzeri dokuz. dokuz demek üçün karesinin üçü mü? Bu da üç üzeri dokuz bölü üç üzeri altı. Buradan cevabın üç üzeri üç çıkıp yani yirmi yedi çıkar. Tamam, bunu yirmi yedi buldum. K kaçmış? yirmi yediymiş. Şimdi benzer şekilde L'yi bulalım. Rengi değiştirelim. Karışmasın birbirine L. Şimdi neymiş? E, yirmi yedi. Şurası iki. Şurası bir mi? Önce yirmi yedi tabana yazıyorum. Üstüne iki artı bir. Şimdi aşağıya iki artı bir yazıyorum. Üzerine yirmi yedi yazıyorum. Şimdi burada ne yapacağız? E, bu yirmi yedi üzeri üçtür. Bu üç üzeri yirmi yedidir.
Şimdi yirmi yedi deyince üç üzeri üçün üçüdür. Bu da üç üzeri yirmi yedi zaten. Buradan üç üzeri dokuz bölü üç üzeri yirmi yedi olduğu için şu üç üzeri yirmi yedi. Cevabım bir bölü üç üzeri on sekiz olması gerekiyor. Tamam. Bunu da bulduk. Öbüründe daha farklı renkte göstereyim. M için. M dedim ne? dört, dokuz, iki, iki M. O zaman dokuz üzeri dört artı iki. Buraya da dört artı iki üzeri dokuz yazalım. Burası dokuz üzeri altı olur. Burası altı üzeri dokuz çıkar. Peki, peki, peki. Bu da nedir? dokuz bölü altı. Bakayım. Üstler aynı mı? Üstler aynı değil bir kere. O yüzden bunu yazamayız. Hemen silelim. Şunu geri alalım. Peki. Burada ne yapabilirim? Ee, dikkat et. Bu üç üzeri kaçtır? on iki midir şu? Nereden buldum dokuz üzeri altı, üç üzeri on iki? üçün karesinin altısı buldum. Evet, bu da dikkat et iki üzeri dokuz ve üç üzeri dokuzdur. E, bunlar birbirini götürse şu üç üzeri on ikiden üç üzeri dokuza giderse üç üzeri üç bölü iki üzeri dokuz kalır. Şimdi bundan sonra sıralama yapmamı istiyor. Bundan direkt sonucunu bulmayalım. Peki sıralamayı nasıl yapacağım? En büyük kim gibi duruyor? En büyük K gibi duruyor. Diğerlerine bir bakalım nasıl yapacağız. Peki en küçük en küçük şu üç üzeri on sekiz midir? En küçük L. Sonra M gelecek. En büyük de kim olacak? K çıkması lazım. L, M, K şeklinde bir sıralamamız olması lazım. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı çıkıyormuş. Evet, bu soruyu da hallettik. Umarım bir sıkıntı yoktur. Geçeyim bunda. Geçiyorum. beş. Ne diyor? Bir kişi kibrit çöplerini kullanarak her hamlede önceki hamlede kullandığı kibrit çöplerinin toplamının iki katı kadar kibriti yan yana diziyor. Bak bir, topladım üç, üçü iki ile çarptım. Topladım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzu iki ile çarptım. Peki bu ne anlama geliyor? Bak ilk hamlede bir tane var. Birinci hamlede bir tane var. Peki ikinci hamleye geçtim mi iki oluyor. Üçüncü hamlede altı mı çıkar? Değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Peki bunları toplarsam altı, sekiz, dokuz. Burası kaç çıktı? on sekiz çıktı. Bunları toplarsam on sekiz ne olacak? yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi. Bir daha üçe çarparsam elli dört çıkıyor. Sanki bundan sonrası belli bir düzende gidecek. Bak ilk başta şöyle gidiyorken ilk başta bir, ilk başta birden ikiye geçtikten sonra sonra hep kaç, dikkat et, üç katı. üç katı. Sonra hep üç katı şeklinde mi gidiyor? He, bu hep böyle üç katı şeklinde gidiyormuş. elli dört ya. elli dördün üç katı kaçtır? Bakıyorum yüz altmış iki midir? elli dördü üçe çarptım. Çarpı üç katı. yüz altmış ikinin üç katı nedir? yüz altmış ikiyi kaç çarparım? üçe çarparım. Çarparsa dört yüz seksen altı. dört yüz seksen altı. Tamam, bunun üç katı dört yüz seksen altıyı üçe çarparsam sekiz, elde var bir, yirmi dört, bir de yirmi beş, elde var iki, on iki, on dört. bin dört yüz elli sekiz mi? bin dört yüz elli sekiz. Peki bin dört yüz elli sekizi üçe çarparsam Çarpalım bakalım. üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki. on beş iki de elde on yedi, elde var bir. üç kere dört on iki, bir de elde on üç. dört bin üç yüz yetmiş dört çıktı. Tamam, bunu da yaptık. Bak burada bunu yakaladıktan sonra çok rahat bir şekilde ilerledim. Çarpı üç çarpı üç. Peki bana ne soruyor? Soruya bakalım. İlk hamlede bir küp çöpü kullandığına göre şekil bilgiye dikkat eden en kaçtır? Kaçıncı hamle diyor. Bu birinci hamle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu hamle olacakmış. E kaçıncı hamle olur? dokuzuncu hamle olur. Peki hocam bunu böyle yapmasak başka şu türlü çözebilir miydik? Şimdi bir de soruyu formül kullanarak çözelim. Bakalım formül kullanarak nasıl çözeceğiz? Şimdi birinci adımda bir var. İkinci adımda iki var değil mi? Daha demin yakalamıştım. bir, iki, sonra altı idi. Sonra on sekiz şeklinde gidiyor değil mi? Şimdi ben şuradan itibaren başlayacak olsam. Bak burada kaç vardı? iki vardı. Sonra kaç oldu? altı yani üç katına çıktı. Sonra kaç oldu? on sekiz. Yine üç katına çıktı. Sonra yine üç katına çıkıyor. Bundan sonra hep üç katına çıkacağını görmen lazım. Bu kaça eşit olacak? Bu dört bin üç yüz yetmiş dörde eşit olacak. Şimdi bana ne diyor? Kaçıncı hamlede bunu elde etmiştir diye soruyor. Şimdi ben buna x diyeceğim. Buna x diyeceğim. Ama cevabım x artı iki olacak. Neden? Bak dikkat et. Şurada iki ve bir. Bunlar için de birer hamle yapıyor. Biz kaç tane üç kullandığımız değil. Kaç hamle olduğu benim için önemli. Evet, bana soru x artı iki soruyor. Şimdi dört bin üç yüz yetmiş dördü gidip ben ikiye bölersem ne olur? ikiye böl. E şöyle dört. Şurası otuz yedi olur. Hatta şöyle teker teker gitseydik keşke. bir, iki, şurası on yedi, sekiz, on altı, şurada on dört, yedi. O zaman burası üç üzeri x dediğim ifade iki bin yüz seksen yedi olur. Şimdi iki bin yüz seksen yedi üçün hangi kuvvetidir? üç üzeri dört seksen bir. üç üzeri beş iki yüz kırk üç. üç üzeri altı yedi yüz yirmi dokuz. üç üzeri yediyi de yaparsan cevabını ne çıkar? iki bin yüz seksen yedi çıkar. O zaman buradan üç üzeri x eşittir üç üzeri yedi çıkar. X buradan kaç çıkar? yedi çıkar. Ama bana x'i mi soruyor? Hayır. Bana x artı ikiyi soruyor. Şu kaçtı? yedi miydi? yedi artı ikiden cevabımız dokuz çıkar. Ya da benim yaptığım gibi birinci yolla çözebilirsin. Yani ilk başta yaptığım gibi. İlk başta yaptığımda neye dikkat ediyoruz? Ee, sadece gidiyorsun çarpara çarpı ilerleye ilerleye sonucu buluyorsun. Evet, bunu hallettik. Geçeyim mi? Geçiyorum. Geçtim. Şimdi ne diyor? Bir fayans deposunda fayanslar on ikişerli kutulara konulmuş ve kutular her bir yığının her bir katında dört kutu olacak şekilde aşağıdaki gibi yığınlar halinde yerleştirilmiştir. Bu yığınlardan yatayda üç üzeri beş eksi üç üzeri üç tane, dikeyde bu kadar tane bulunmaktadır. E burada önce kaç tane yığın olduğunu bulalım. Dikkat et. Ben şununla üç üzeri beş eksi üç üzeri üç ile iki üzeri beş eksi iki üzeri üçü çarparsam neyi bulmuş olurum? Şunu böyle kaç kere kullandığımı bulurum. Tamam mı? Peki bunu bulduktan sonra neye dikkat etmen gerekiyor? Şimdi dikkat et. Kaç taneymiş? Her biri on iki. Şurada on iki tane varmış. Şurada da on iki tane varmış. Şurada da on iki tane varmış. Şurada da on iki tane varmış. Yani bir tane yığında kırk sekiz tane varmış. Bunu gidip kırk sekize çarpmam lazım. Tamam. Bu bir kat. Bunu kaç kat üst üste koyabiliyormuşum? on iki kat. Yani bunun üstüne aynısından on iki sıra daha yapabiliyormuşum. Bir de on iki ile çarparsam kaç tane fayans kullandığımı bulmuş olurum. Peki bunu yapalım bakalım nasıl yapacağız. Evet, işlemi yapalım. Burada şunu yanlış mı yazdık? Yanlış yazmışız. Nerede yanlışım var? Şurası sıfır çıkar zaten. sıfır çıkarsa her şey boşa gitti. Burası üç üzeri üç mü? Tamam, bunu yaptık. Şimdi burada üç üzeri üç parantezini alsam ne kalacak? üçün karesi eksi bir kalacak. Burada iki üzeri üç parantezini alsam ne kalacak? ikinin karesi eksi bir kalacak. Değil mi? Evet, burayı da yaptık. Burası kırk sekiz. Ha, gel kırk sekizde on ikide iki üçe parçala. kırk sekiz dediğim ifade şuraya yazayım. Al, kırk sekiz nedir? on altı çarpı üçtür. iki üzeri dört çarpı üç üzeri birdir. kırk sekiz iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir. on ikide dört çarpı üçten iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir diye yazabilirim. Yazdım gitti. Her şeyi üçe benzetmeye çalışayım. Şimdi bu üç üzeri üç duruyor. Bu dokuzdan bir çıktı, sekiz çıktı. Bak şurası kaç çıktı? sekiz. sekiz deyince aklıma iki üzeri üç gelir. Şurada da iki üzeri üç var. dörtten bir çıkarsa burası üç olacak. iki üzeri dört çıkacak. Burası üç üzeri bir çıkacak. üç üzeri iki çıkacak. Yok, iki üzeri pardon yanlış oldu. İşlem hatası yapmayalım. iki üzeri iki çıkacak. En sonunda da üç üzeri bir olacak. Şimdi üçe bakacak olsam üçten üçten burada var. dört, beş, altı. üçten altı tane var. ikiye bakacak olsam üç, altı, on, on iki. ikiden de on iki tane var. Şimdi çarpma yapabilmen için ya tabanların ya üstlerin aynı olması lazım. Şu anda ikisi de aynı değil. O zaman bu üç yüz altı dursun. Bu nasıl yazılır? ikinin karesinin altısı diye yazılır. Bu üç üzeri altı olur. Bu da dört üzeri altı olur. Şimdi kimler aynı çıktı? Üstler aynı. Üstler aynısı altta çarpma işlemi yapabilirim. üç kere dört on iki. on iki üzeri altı olması gerekiyor. Buradan cevabımız E şıkkı çıkar. Bunu da hallettik. Umarım bir sıkıntı yoktur. Geçeyim mi? Geçiyorum. Ne diyor? İki mercekle çalışan, çalışan mikroskoplar nesnenin görüntüsünü merceklerin büyütme oranının çarpımı kadar büyük gösterir. Bak bu da önemli, çarpımı kadar. Bir de örneği okuyalım. Örneğin merceklerinden birinin büyütme oranı beş kat, diğerinin büyütme oranı yirmi kat olan iki mercekle çalışan bir mikroskopa bakılan nesnenin görüntüsü yüz kat. beş kere yirmi yüz. Peki büyüklüğü bu kadarmış. Vermiş büyüklüğü bu kadar.
Buna neyle bakıyormuşum? dört katta kırk katta baktığımda kaç milimetre görünüyor? Önce dört ile kırkı çarparsam ne olur? Şurada çarpalım. dört kere kırk yüz altmış. Yani benim baktığım nesneyi yüz altmış kat daha büyük gösterecek. O zaman baktığım şey neydi? on iki buçuk çarpı on üzeri eksi üç müydü? Bunu kaç çarpmam lazım? yüz altmışa çarpmam lazım. Peki şu on iki buçuk ile yüz altmışı çarpayım. Şurada bir yerde çarpayım. yüz altmış çarpı on iki buçuk. Benim aklıma ne gelir? Benim aklıma direkt ilk şu geliyor. Şu sıfır, şu virgülü şuraya getir. Yani bu yüz yirmi beş çarpı on altı diyebilir miyim? yüz yirmi beş on altıyı çarpalım. Nerede çarpayım? Şurada alt alta yazayım. yüz yirmi beş çarpı on altı. Çarparsam e, yedi yüz elli olur burası. Ya kendimi niye sıkıştırdım ki köşeye? Yazılar iç içe geldi. Sayfa bomboş. Ben köşede bir yerde uğraşıyorum. Şurada yazayım. yüz yirmi beş çarpı on altı. altı ile çarparsan yedi yüz yirmi beş olur. bir ile çarparsan yüz yirmi beş olur. Toplarsak ne çıkar? yedi yüz yirmi beş. bir ile çarparsan yüz yirmi beş çıkar değil mi? Yok. altı yüz ile çarparsam yedi yüz yirmi beş değil. Bak orada yanlış yapmışım. Ben ne diyorum? Bir yerde hata var. Sanki göremiyorum. Peki altı ile çarparsam ne olur? yedi yüz elli olur. yedi yüz elli. Burası da yüz yirmi beş olur. sıfır, beş, beş, on, elli, bir, sıfır yazdım. yedi, iki, dokuz, bir, elli, sıfır. Burası iki oldu. O zaman şu kısım ne çıkıyormuş? Bu kısım iki bin çıkıyormuş. Çarpı on üzeri eksi üç mü olacak? E on üzeri eksi üç demek. Hatta şunu şöyle yazalım. iki çarpı on üzeri üç yazabilirim. Çarpı on üzeri eksi üç diye yazabilirim istersem. Eksi üç artı üç on üzeri sıfır olur. Buradan cevabımız iki çıkar. Evet, bunun cevabı da D şıkkı çıkıyormuş. Böylelikle bu testi bitirdik. Son testte görüşmek üzere. Kendine iyi bakın.